Evet, isteyen kalemini kağıdını yanına alabilir, not almak isteyen. Bunları zaten sizinle paylaşacağım ben. Evet, çözüm taktikleri, teknikleri vererek başlıyoruz arkadaşlar. Toplumsal hayatımızda üstlendiğimiz veya üstlenmemiz gereken birçok rol var. Bizim bir tane rolümüz yok değil mi arkadaşlar? Ben okulda, kurumda, etütte öğretmenim, evde evladım ya da işte kardeşim, arkadaş, aynı zamanda arkadaşım, aynı zamanda akrabayım mesela. Bunları sizinle konuştuk, hatırlıyorum ben. Konuya hakim olduğunuzu da biliyorum. Şöyle tekrar bir hatırlayalım. Dediğim gibi maksadım direkt soruyu çöz geç değil. Bir soru üzerinden belki de bir konunun tekrarını yapacağız birlikte. Örnek verecek olursak takip et soruyu. Çocuk olma, anne baba olma, iş adamı olma, eş olma, arkadaş olma, ev hanımı olma, bunlardan birkaç tanesi. Günlük yaşantımızda bu rollerden sadece biri değil, şurası çok önemli arkadaşlar, büyük bir ipucu veriyor. Sadece biri değil, hemen hemen hepsine teker teker zaman içinde ya aynı anda bürünebiliriz. Benim bir tane rolüm yok demek ki. Bunu anlıyoruz buradan. Yukarıda verilen açıklamaya göre bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Kişi toplum içinde aynı anda birçok role sahip olabiliyor muymuş? Evet, burada birçok örnek var zaten. O zaman birinci benim için doğru, doğru olanları halka içine alalım. Şimdi size güzel bir teknik veriyorum. Bunu daha önce de bahsettim ama arkadaşlar bu tip öncül sorularında lütfen eleme taktiğini kullanın. Ne demek bu? Bir benim için doğru mu arkadaşım? Doğru. O zaman şıklarım içinde doğru şık içinde bir olacak, değil mi? Birin olmadığı bir şık varsa gönder gitsin. C gitti mesela şu an. Güzel bir şekilde eledik. Çünkü bir doğru. İki. Roller kişinin maddi gücünü olumlu etkiler. Hayda. Böyle bir şeyden bahsettik mi? Yukarıda. Hayır. Eledim. İkinin olduğu şık yanlış benim için. İki doğru değil arkadaşlar. O zaman ikinin yer aldığı şıkları da gönderelim mi? Gitti. Gitti. Zaten cevap direkt çıktı. Biz yine de e, sağlamasını yapalım. Üçüncü öncüle bakalım. Birey zamanla farklı farklı roller kazanabilir. Doğru. Ne demiştik? Altını çizmiştik hatta. Teker teker zaman içinde ya da aynı anda rollere bürünebiliriz. Dolayısıyla üçü de aldık arkadaşlar. Doğru cevabımız dolu. Geçtim ikinci soruya. Evet, yine aynı tipte bir soru ama bu tip soru karşınıza çok çıkacak. Dikkat edin arkadaşlar. Kişi aynı anda birçok bireysel ve toplumsal role sahip olabilir. Bir kişi evinde eş ya da baba, işinde müdür, sendikada yönetici. Bak, aynı kişi birden fazla role bürünebiliyor. Ayrıca her bir rolde farklı davranış ve sorumlulukları yerine getirir. Şimdi şöyle düşünüyorum. Herkes kendini düşünsün. Ee, ben öğretmenim.
Evde ders anlatmıyorum. Yani şu an <laughs> evet ders anlatıyorum ama yaşanan pandemi sürecinden dolayı. Normalde ben evde anneme babama hadi oturalım başlayalım işte falan ders anlatmıyorum. Her görevimizin, her rolümüzün, her sorumluluğumuzun bir bölgesi ve yeri var. Doğru mu? Evet, şimdi bunu kavradık. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Gençler, hata yaptığınız noktalardan biri de şu. Lütfen dikkat edin buraya. Sorunun kökünde, sorunun en son kelimesinde altını çizmiş özellikle yapılamaz diyor. Dikkat dağınıklığı olanlar varsa lütfen burayı çok güzel bir şekilde kavrasın. Kişinin rolleri beraberinde sorumluluk da getirmekte mi? Evet, tamam. Dedik ya her rolün kendine göre bir getirdiği, gerektirdiği bir sorumluluk vardır. Doğru. İşaretleyemedim. Şöyle yapalım. Heh, doğru. Bulunan ortam kişinin rollerini etkiler mi? Tabii ki de okulda farklısın değil mi? Arkadaşların yanındaki rolün farklı, sınıfta öğretmene karşı rolün farklı, evde ailene karşı rolün farklı. Belki abisin, ablasın, minnacık kardeşin var. Ona karşı rolün farklı. Demek ki Bolu doğru. Bu da doğru. Birey toplumda rol çeşitliliğine bürünebilir. Zaten B şıkkını destekleyen bir ifade var arkadaşlar. Nedir? Rol çeşitliliğimiz artıyor. Bulunduğumuz sosyal ortamlar arttıkça. Bu da doğru. Rollerin dağılımında kişilerin cinsiyeti esas alınmalıdır. Tabii ki de bu ifade yanlış. Doğru cevap. Hoppa gitti. Alışacağım, alışacağım. Hiç problem değil. Cevabımız D seçeneği yapılamaz dediği için. Evet, geçtim üçe. Roller hem insan davranışlarından etkilenir hem de onların davranışını etkiler. Şimdi ben bu soruyu size bırakmak istiyorum. Şöyle yapacağız. Herkes soruyu okuyacak, çözecek ama sohbete hemen yazmayın. Çünkü daha okuyup bitirmeyen arkadaşlarınız olabilir. Her birini soruyu okuyun. Örnek veriyorum, atıyorum şu an. Benim için bu sorunun doğru cevabı A. Bekle. Ben yazın arkadaşlar dediğimde cevabı sohbet kısmına yazın bakalım kim doğru yapmış, kim yanlış yapmış. Şu an sustum ve sizi bekliyorum. Herkes çözsün ve beklesin. Hadi bakalım. Güzel bir soru. Lütfen şuraya da dikkat. <laughs> Yazmayın arkadaşlar. Sadece çözün ve bekleyin.
Evet, şimdi e, ekranı değiştiriyorum. Sohbete geleceğim çünkü. Hocam bitmedi daha çözüyordum diyen olursa tekrardan soruyu açacağım. Bir bakayım ne alemdesiniz. Evet, Kerem A diyor. Yusuf Efe de A diyor. Güzel. Evet, cevaplamayanlar hadi bakalım sizi bekliyorum. Eslem A demiş. Güzel. Tekrar geldim ekranıma. Hadi bakalım beraber değerlendirelim o zaman. Şimdi rol neydi konuşmuştuk. Roller hem insan davranışlarından etkilenir hem de onların davranışlarını etkileyecek. Arkadaşlar, içine kapanık olan Ahmet'in çalıştığı mağazada müşterilerle sohbet etmesi. Şimdi bu e, rollerin insanlar üzerinde bir etkisi midir? Evet, yani şöyle düşüneceğiz. Ahmet aslında içine kapanıkmış. Ama mağazada çalıştığı için işinin gereği, sorumluluğunun gereği müşterilerle sohbet ediyormuş. O zaman bu bir örnek midir arkadaşlar? Örnektir. Bunu aldık. Oluşturmaz dediği için şıklarımda bu olmamalı. Doğru mu? O zaman birin olduğu şıkları hadi bir gönderelim mi? Ceyhan'a şöyle C'ye bir bay bay dedik. Güzel. Evde hiperaktif olan Burcu'nun sınıfta öğretmenini sessizce dinlemesi. Birçoğunuz böylesiniz bence. Evde çok hareketli, çok hiperaktif, çok enerjik ama dersi tabii ki de e, dozunda ve tadında bırakıp dersi sessiz bir şekilde dinliyorsunuz. İşte arkadaşlar bu sınıf ortamının, okulun gerektirdiği bir rol. Dolayısıyla bu da doğru. Ama oluşturmaz dediği için üçü almayacağım. üçü olduğu şıkları gönderiyoruz. Gitti. Bu da gitti. Şimdi yalnız iki dedik. Ben ikiye hiç bakmadım. ikiyi hiç okumadan cevap çıktı ama doğru mu? Hemen bir teyit etmem lazım. ikiye baktım. Gök gürültüsü ile beraber Figen'in evde irkilmesi. Arkadaşlar bu daha çok refleksif bir hareket. Yani o anki korkunun e, yansıttığı bir hareket. Bunun bir rol, bir sorumluluk, bir görevle alakası yok. O yüzden ne yaptık? Oluşturmaz dediği için A dedik. Geçtik diğer sorumuza. Evet, William Shakespeare ne demiş? Dünya bir sahnedir ve bütün kadınlarla erkekler sadece birer oyuncudur. Böyle bir söz vermiş, böyle bir sözden bahsetmiş bize. Diyoruz ki William Shakespeare yukarıdaki sözü ile aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Kişinin iyi niyeti, iyi niyetten, öyle bir şeyden herhangi bir anlamda çıkarım yapabiliyor muyuz? Hayır, gönderdik. Kişisel düşünceler, Kişisel düşünce mi demiş yoksa farklı bir şeyden mi, bir rolden mi bahsetmiş acaba, değil mi? Rolden değil mi? O zaman şahsi düşünceleri de alamıyoruz. Gönderdik. Sergilenen rol, işte bu olabilir arkadaşlar. Bakın dünya bir sahnedir ve bütün kadınlarla erkekler oyuncudur. Yani bir sahne, bir rolümüz var hepimizin. Hayatın gerektirdiği rollerimiz var diyor. Dolayısıyla bu doğrudur benim için. Ben yine de Denizli'ye de bakayım. Ne olur ne olmaz değil mi? Bu mantıkla gidiyoruz. Lütfen soru çözerken bunları uygulayın. Yani senin için cevap B olabilir. Eminsin hatta. Tamam, B'yi işaretle ama sen yine de C ve D'ye bak. Bu önemli. Toplumsal sınıf. Sınıf ayrımından, herhangi bir toplumsal düzenden, sınıflaşmadan bahsetmemiş gençler. Bunu da gönderiyorum ama bir oyundan bahsettiği için, dünyayı böyle tanımladığı için bizim için dünya nedir? Neyin önemi vardır? Sergilenen rolün. Evet, geçtim beşinci soruya. Evet, yaşamımız boyunca birçok sosyal rol kazanır ve o rolleri temsil ederiz. Sosyal rollerimiz toplum içinde belli bir yer edinmemizi sağlar. Bunlar için de eş, baba, anne, çalışan rolü sosyal rollerimizdendir. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri sosyal rollerimizin zenginleşmesine katkı yaptığı söylenebilir? Zenginleşme. Evet, şimdi sosyalleşme demişiz, olumlu iletişim demişiz, model alma demişiz. Arkadaşlar, sosyalleşmemiz arttıkça bizim sosyal rollerimiz artar ve zenginleşir mi? Tabii ki de bireysel hiçbir şekilde dışarıya dönük değil, sadece içsel bir hayat yaşıyorsam, kimseyle bir diyaloğum, iletişimim yoksa, sosyalleşmiyorsam, yani birden bahsediyorum. Sosyalleşmiyorsam sosyal rolüm zenginleşmez, durağanlaşır. Dolayısıyla sosyalleşme ne kadar artarsa sosyal rollerimdeki zenginleşmem de o kadar artmış olur. Bir benim için doğru. Ne yapıyorduk? Birin olmadığı şık varsa bye bye diyorduk ve dedik. Olumlu iletişim, evet iletişim diyoruz ama iletişimin olumlu ve olumsuzları vardır değil mi? Olumlu bir iletişim kurabiliyorsam e, sosyalleşmem artacak çünkü o insanlarla, o bireylerle daha fazla görüşeceğim. Ve bu da neye yol açacak? Sosyal rollerimin zenginleşmesine. Farklı farklı rollere bürüneceğim belki. Farklı farklı rollere e, ya da şey yapacağım. Mesela ben bir arkadaşınızın vesilesiyle diğer arkadaşın grubuna dahil oldum e, ve sosyalleşmem gerçekleşti. Olumlu bir iletişim kurduğum için, sizinle tatlı bir iletişim kurduğum için. E bundan sonraki görüşmelerde ben de olacağım. Dolayısıyla arkadaş rolüm olmuş oldu mu artık benim? Evet. Ne yaptık? İki de aldık. İkinin olmadığı şık var mı? Hemen gönderdik. Model alma. Bu çok önemli arkadaşlar. Model alma, örnek edinme, kendimize alacağımız modeller de tabii ki sosyal rollerimizin, sosyal hayatımızın zenginleşmesine katkı yapacağı için model almayı da alıyoruz. Evet, dolayısıyla üçünü de aldık. Cevabımız B seçeneği. Şimdi biraz değişiklik yapalım. Ben kalemin rengini değiştireyim sizin için. <laughs> Kırmızı yapalım. Evet, altıncı sorudayız. Hülya Hanım otuz iki yaşında bir bayan.
Sabah ilk kalktığında eşiyle, şu çizdiğim yerlere dikkat, ve çocuğuyla ilgilenen, daha sonra işine giden, işine giden ve tüm gün boyunca çalışan, eve geldiğinde ise evi toplayan ve yemek işleriyle uğraşan, bunlar bittiğinde ise çocuğunun ödevlerine yardım eden ve diğer ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan bir kadındır. Evet, yukarıda verilen paragrafa göre Hülya Hanım aşağıdaki rollerden hangisini üstlenmemiştir? Ben bu tip soruları çok seviyorum. Anne rolü var mı? Değil mi? Çocukları diyoruz, tabii ki de var. Teyze rolü var mı? Teyzeyle alakalı herhangi bir şey yok. İş kadını rolü var mı? İşe gidiyor, tüm gün boyunca çalışıyor, doğrudur, aldık. Öğretmen rolü var mı? Çocuğunun ödevlerine yardım ettiği için dediğinden dolayı bunu da aldık diyelim. Teyze rolü herhangi bir yeğeninden bahsetmiş mi? Hayır. Dolayısıyla ne yaptık arkadaşlar? Buradaki şıkkı işaret. Buradaki öğretmen rolü kafanızı karıştırmasın. E hocam yukarıda öğretmen olduğunu söylemiyor ki gibi. Şimdi çocuğun ödevlerine yardım ediyor diye hani öğreten anlamında. Dolayısıyla kabul edilebilir. Evet, geçtik. Yedinci soruya güzel ilerliyoruz. Evet, bu soru da sizde arkadaşlar. Çok güzel bir soru çünkü. Hemen herkes az önce yaptığımız gibi soruyu çözüyor ve sohbet kısmına yazmıyor henüz. Herkesin çözmesini bekleyeceğiz birazcık. Herkes çözümünü yapıyor ve beklemede kalıyor. Hadi bakalım. Önce atanıyor. Sırayı takip et. Öğretmen önce atandı. Sonra iki sene sonra evlendi. Ve iki sene sonra da bir kızı dünyaya geldi. Baba oldu. Şimdi arkadaşlar hemen hiç şey yapmayayım, sohbet kısmına bakmayayım hiç, direkt şuradan bahsedelim. Ee, birazdan bakacağım. Hangi yorum yapılabilir? Tersten gidelim bu sefer. Tekin Bey'in yeni kazandığı bir rol, başka bir rolün yok olmasına neden olmuştur. Şimdi Tekin Bey baba oldu diye artık öğretmen değil mi? <laughs> Ya da e, evlendi diye artık e, öğretmen değil mi? Böyle bir mantık çıkmaz tabii ki de. Bu yanlış, gönderdik. Tekin Bey evlenmeden önce herhangi bir role sahip değildir. Evlenmeden önce de bir öğretmen rolü var arkadaşlar. Bunu çöpe atamayız. Gönderdik, yanlış. Tüm rollerini doğuştan kazanmıştır. Doğuştan öğretmen, doğuştan baba olmak mümkün değil. Böyle bir şey biliyorsunuz. Yanlış ve e, olmayacak bir ifade gönderdik. Tekin Bey'in rollerinde zamanla artış yaşanmış. Önce öğretmen olmuş, işte atanmış, yuvasını kurmuş, baba olmuş, evlat sahibi olmuş. Yani rollerimizde zamanla bir artış söz konusu. Geçtik.
Toplumda kişinin sahip olduğu birçok rolün kendi arasında uyuşmaması rol çatışmasına neden olur. Güzel. Rol çatışması yaşayan kişilerin kendilerinden beklenen davranışları gösteremedikleri tespit edilir. Buna göre rol çatışması yaşayan bireylerde huzursuzluk, kaygı ve güven azalması. Hangisi yaşanır arkadaşlar? Bakın şurası çok önemli. Rol çatışması yaşayan kişilerin kendilerinden beklenen davranışları gösteremedikleri. O zaman bu, bu durumu yaşayan insanda huzursuzluğa yol açmaz mı? Kaygı durumuna, güven azalmasına, değil mi? İletişimde azalmalara, kopmalara birçok probleme yol açar. Biz bunların hepsini kabul ettik ve geçtik. Evet, iş arayan Kutay Bey iş başvuru formunda şunları yazmış. Ben Kutay, İzmir'de yaşıyorum, evli ve üç çocuk babasıyım. Ben beş yıllık tecrübeli bir mühendisim. Buna göre Kutay Bey'in sahip olduğu roller yine çok eğlenceli, hemen halledebilir, böyle bulmaca tadında bir soru. Şimdi Kutay Bey baba mı? Baba, bundan bahsetmiş. Üç çocuk babasıyım demiş. O zaman biri aldım. Şunu gönderdim. Amca mı? Amca rolünden bahsetmiş mi? Amcayım, yeğenle, bir de iş başvuru formunda yeğenlerinden falan zaten bahsetmezsin. İki olmayacak bir ifade bizim için. Dolayısıyla hemen Adana'yı da şöyle A şıkkını da eledik. Eş miymiş? Evliyim diyor. Değil mi? Üç tane çocuğum var, evliyim diyor. O zaman bunu da aldık. Dede rolü tabii de hayır. Ne oldu? Cevabımız Bolu oldu. Evet. Özellikle beylerin ilgisini çekecek bir soru diye düşünüyorum. Cenk Tosun'dan bahsedeceğiz. Beşiktaş ile ismi özdeşleşen yıldız futbolcu Cenk Tosun iki bin on yedi yılında İngiliz kulübü Everton ile anlaşmaya vardı. Beşiktaş'ta iyi bir performans ortaya koyan Cenk bundan sonra Everton için mücadele edecek. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Cenk Tosun Everton takımındaki sorumluluklarından biri değildir? Yine aynı yerdeyim. Değildir diyorum. Dikkat. Takıma katkı sağlamak. Böyle bir sorumluluğu var mı? Tabii ki de var. Artık yeni bir takımda e, çalışmaya devam edecekse o takımın mutlaka daha iyi olması için o takıma katkı sağlayacaktır. Maçta sürekli hakemle tartışmak tabii ki de hayır. Takımın taraftarlarını golleriyle sevindirmek. Evet arkadaşlar, e, bu aslında katkı sağlamakla ilintili bir nokta. Yani ben C şıkkındaki şu takımın taraftarlarını golleriyle sevindirmeyi bunu yapıyorsam zaten A şıkkını gerçekleştirmiş oluyorum. Dolayısıyla takımıma katkı sağlıyorum. Performansını artırarak devam ettirmek. Bunu da aldık ama sürekli hakemle tartışmak böyle bir sorumluluk olamaz zaten.
Evet, şimdi Türk kültürüne geçtik. Güzel bir soru, hemen bir başlayalım. Tarih boyunca Türk kültüründe ailenin çok büyük bir önemi vardır. Evet, bizim için aile çok önemlidir arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, tabii ki kültürlere göre değişen bir noktadır ama aile Türk kültüründe inanılmaz derecede büyük bir önem taşıyor. Türk kültüründe çok büyük bir önemi vardır. Ve aile kavramı diğer bütün toplumların da bu yönden saygısını kazanmıştır. Hukuka ve törelere, şu önemli, hukuk ve törelere saygılı olan Türkler kültürlerine de çok önem verirler. Tarih boyunca süreklilik gösteren Türk kültürü hangilerine katkı sağlamıştır? Şimdi gelenek ve göreneklerimize katkı sağlar mı? Bu kültür, var olan aile bağlarımız, kültürümüz, gelenek ve göreneklerimize katkı sağlar. Çizemiyorum. Şöyle yapayım. Evet, bu doğru benim için. Ne yapıyorduk? Hemen bir yoksa gönderiyorduk. Kültürel birikime katkı sağlar mı? Tabii ki de kültürün bir parçasıdır. Aldık. O zaman iki de olacak. Seni de gönderdik. B şıkkı. Sosyal yaşamımıza katkı sağlar mı? Tabii ki de katkı sağlayacaktır. Her anlamda olumlu iletişim kurabilmemize ve sosyalleşmemize ciddi bir katkı sağlayacak. Dolayısıyla B şıkkı. Evet. Millet, dil, din, tarih, kültür, ülkü birliği içinde kendi varlığının şuurunda olan toplumun adıdır. Her milletin kendini idare edebilecek toplumsal düzen ve kurallarına ihtiyaç vardır. Arkadaşlar şu ifade önemli bizim için. Her milletin kendini idare edebilecek toplumsal düzen kurallarına ihtiyaç vardır. Şimdi yukarıda anlatılan toplumsal düzen kuralları hangisi ile adlandırılabilir? Ben şu özellikle altını çizdiğim kısma dikkat ettiğiniz zaman kural demişim değil mi? Kural diyorsam, kural ifadesi alıyorsa o zaman arkadaşlar ulaşımdan bahsetmiyorum herhalde. Ulaşımla bir alakası olamaz. Gönderdik. Hizmet gönderdik. Tarih gönderdik. Hukuk, düzen, kural, bundan bahsediyorsam tabii ki de hukuktan bahsediyorumdur. İşaretledik ve geçtik. Evet, güzel bir soru. Türkler göçebe yapılarından dolayı diğer kültürlerle her zaman etkileşim halinde olmuşlar. Evet, yine çizdiğim noktalara dikkat ediyorsun ve bunu soru çözerken uyguluyorsun lütfen. Önemli gördüğün, sana ipucu vereceğini düşündüğün kısımları şöyle bir çiz. Soruyu özellikle bu uzun sorularda soruya geri dönüşünü kolaylaştırmanı sağlayacaktır. Sorunun tamamını okumana gerek kalmayacak. Sana hemen orada verdiği ipuçlarını çizdiğin, işaretlediğin için soruyu çözmen kolaylaşacak. Şimdi tekrar göstereyim nasıl yapacağımızı. Türkler göçebe, çizdik şurayı, yapılarından dolayı diğer kültürlerle her zaman etkileşim halinde oldular. Zaman zaman yemeklerinden yaşayış tarzlarına kadar birçok unsuruyla hem başkalarını etkilediler hem de etkilendiler. Etkileşim budur zaten değil mi arkadaşlar? Derste de konuştuk. Hemen şöyle bir tekrarımızı yapalım, hatırlayalım. Neydi etkileşim? Savaş diyorduk mesela. Evet, savaş çok kötü bir şey. Dünyanın en kötü şeylerinden biri ama İki devlet savaştığında düşman yani sevmiyorsun. E, belli bir anlaşmazlıktan dolayı savaş yaşıyorsun ve sen her ne kadar sevmesen de düşman kuvvetinden yeni bir silah modeli öğreniyor musun? Belki evet. Ya da onların kültürüne ait belki kütüphanelerini ele geçirdin. Baktın orada el yazması çok antik çağa, antik dönemlere ait eserler buldun. Yani arkadaşlar savaş dediğimiz bu olguda bile muhakkak bir etkileşim vardır. O zaman etkileşim nedir? Etkilemek ve etkilenmek. Doğru mu? Şimdi burada bundan bahsediyoruz. Soruya geri döndüm. Bile bile araya uzun uzun ifadelerle giriyorum. Çünkü niyetim soru çözgeç değil. Tekrarımızı, konu tekrarımızı yapıyoruz şu an. Buna bağlı olarak Türk kültüründe önemli bu kısım arkadaşlar edebiyat, sanat, yaşayış tarzı, dünya görüşü gibi unsurlarda tabii ki çeşitlilik gösterecek. Çünkü benim yaptığım araştırmayla sınırlı kalmıyor. Ben bir eser yazıyorum. Esra'dan çok farklı yeni bir şey öğreniyorum. Aa diyorum evet çok güzel. Esra'dan öğrendiklerimi de ekliyorum. Bu sefer Ahmet Kerem ya da Yusuf herhangi birinizde Meryem'den bir şey duyuyorum. Yani bir katkı oluyor mu? Dolayısıyla bu da benim her anlamda yenileşmemi sağlıyor. Mimari yapımı etkiliyor belki, edebiyatımı etkiliyor, yaşam tarzımı, giyim kuşamımı, yemek kültürümü. Tabii ki etkilenen sadece ben değilim. O iletişim esnasında belki savaşla, belki bir göçle, belki bir ticaretle bilmiyorum. Örnek veriyorum. Ahmet Kerem de benden bir şeyler öğrenmiş oluyor. Yani hem etkiliyorum hem etkileniyorum. Yukarıda verilen durum Türk kültürüne, bu çok önemli bir soru tipi oldu arkadaşlar. Dikkat edeceğiz buna. Yukarıda verilen durum Türk kültürüne aşağıdaki alanlardan hangisinde daha çok katkı sağlar? Şimdi daha çok şu ifade bizim için önemli. Soru köklerinde yer alan bu ifadelere dikkat edeceğiz ve bir şeyler söylemek istiyor olabilir. Ben şunları yaşıyorsam, kültürel yozlaşmanın gerçekleşmesi iyi de kültürüm yozlaşmaz ki. Tam tersi kültürel birikimim artıyor değil mi benim? Çeşitlilik var çünkü. O zaman bu yanlış bir ifade gönderdik. Manevi kültür yok olur mu arkadaşlar? Tabii ki de hayır. Güzel bir şeylerden bahsettik. Yaşanan bu gelişmeler, etkileşimler hiçbir şekilde kültürümüzü yok etmez. Tam tersi kültürümüze katkı yapar. Kültürel zenginlik artar mı o zaman? İşte bu aradığımız ifade buydu. Kültürün dini değerleri değiştirmesi. Kültür, din. Din niye değişsin? Yani ona da sahip çıkılabilir pekala. Bundan zaten bahsedilmemiş. Dolayısıyla D şıkkı da benim doğru değil. Hemen ne yaptım? C'yi işaretledim. Ve geçtim dördüncü soruya. Allah Neşet Ertaş diyor arkadaşlar. Çok severim. Şimdi bu soruya başlamadan önce ben hemen şöyle soru kısmına bakayım. Ne vaziyettesiniz? Var mı bir sıkıntı? Harika gidiyorsunuz ya. Aferin size.
Yavrularım benim çok güzel. Hocam yanlışlıkla D yerine C yazmışım. <laughs> Olsun Esra'cığım, sıkıntı yok. Şimdi hemen kapattım. Hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Çıktım sohbet kısmından. Hemen şöyle devam ediyorum. Evet. Kültürümüzün örnekleri olan türküler doğdukları yerin özelliklerini taşırlar. Örneğin Neşet Ertaş'ın türkülerinden Türk halkının birçok özelliği hakkında bilgi edinebiliriz arkadaşlar. Evet, Neşet Ertaş'ın e, türküleri, Neşet Ertaş daha doğrusu. Şöyle müsait olduğunuz, ders molası verdiğiniz bir anda şöyle hayatını da bir araştırabilirsiniz. Muharrem Ertaş, Neşet Ertaş, bunlar bizi biz yapan değerler arkadaşlar. Kültürümüze katkı yapan büyük insanlar, büyük isimler. Şimdi ne demiş? Örneğin Neşet Ertaş'ın türkülerinden Türk halkının birçok özelliği hakkında bilgi edinebiliyoruz. Buna göre halkın kültürünü yansıtan türkülerden, insanlarımızın özelliklerinden hangileri hakkında bilgi sahibi olabiliyorum? Yaşam tarzım hakkında bilgi sahibi olabilir miyim? Evet, şöyle yapayım, daha güzel olur. Yaşam tarzımız tabii ki de duygusal yapılarımız değil mi? Türkü arkadaşlar. Duygusal bir yapı tabii ki de açığa çıkacaktır. Dünya görüşü, fikirleri. Çünkü arkadaşlar e, türküler sadece belli bir alanda e, söylenen, yazılan, çalınan, değil mi? Bağlamalarla, sazlarla vesaire e, unsurlar değil. Türküler büyük değerler. Dünyaya dair, hayata dair e, her anlamda her konuyu kapsayan e, bilgiler, öğütler, sözler içinde aslında yer alıyor. Bu yüzden kültürümüzü etkiliyor zaten. Dolayısıyla dünya görüşümüzü etkileyecek mi? Tabii ki de etkileyecek. Çok önemli unsurlardır bizim için türküler. O zaman üçünü de aldık mı? Denizli dedik ve burada kalacağız.